Robotik yatak, lokomat, sanal gerçeklik destekli yürüme ve denge platformu, hastalarımızın felç sonrası yürümenin sağlanması amacıyla kullandığımız güncel teknolojik robotik sistemlerdir. Vücudumuzda hayati öneme sahip fonksiyonların stabil hale getirilmesi ve iyileştirilmesi sonrasında mümkün olan en kısa sürede hastalarımızın tüm ihtiyaçlarına cevap veren kapsamlı rehabilitasyona başlanmalıdır. Yürüme olasılığı olmayan hastalarda bile robotik sistemler hastayı ayağa kaldırır ve sonrasında robotik ayaklar motor gücüyle hastayı yürütür. Robotların diz ve kalça ortezleri üzerindeki sensörlerle yapılan hassas ölçümler hastanın çabasını değerlendirir ve vücudun belirli harekete verdiği her bir tepkiyi monitörde sunar. Buna göre de ayarlar değiştirilerek hastanın yapamadığı kısım oldukça yoğun ve tekrarlayıcı tedaviyle robot sayesinde geliştirilir. Yürüme yeteneği bir miktar kazanan hastalarda ise yürüyüş ve denge rehabilitasyonu için sanal gerçeklik aracıyla günlük yaşam zorlukları taklit edilerek vücut ağırlık destek sistemi ve görsel işitsel geri bildirim mekanizmaları da dahil edilerek tam ve doğru şekilde yürümeye uyum sağlama eğitimi verilir. Hastanemizde felç sonrası yürüme bozukluğu yaşayan hastalarımıza robot destekli rehabilitasyon hizmetini güvenle sağlayabilmekteyiz.